Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 10. ayın 7'si. Günlerden Cuma 2022. Bugün babamın ölüm tarihi 2012. Tam 10 yıl oldu. Bugün hem Cuma günü hem de Mevlid Kandili. Peygamber Efendimizin doğum günü. Çok güzel bir gün. Köyümüzde namazımızı kıldık. 10 yılda olsa insan özlüyor. Orada amcam var. Burada Binali Kılıç amca var. Burada İzi Enişte var. İzi Enişte'nin yanında hanımı Fadime Bibi var bizim. Yanına geliyorsun, Musa Emi burada. Abbas Dede burada. Yüksel abi. Ne diyeyim işte. Herkes burada, görüyorsunuz. Mehdi Dede. Anşa Bibi. Sultan Nene. Bizim Meryem Nene. Benim nenem. Fazlı Baba'nın annesi. Hafize mi? Firgat Nene, Mehmet Emi.
Abbas Emi. Buralarda yanında hiç kimse olmayan, tek başına yatan da benim dedem, İshak dedem. 10 yıl falan oluyor. Şuralarını ben boyamıştım, bu yazıları da temizlemiştim. Tabi zaman eskitiyor. Yani demek istediğim, bu dünya için işte birbirimizi yiyoruz ya. Bilmiyorum ki pek gereği var mı? Özellikle burası, gördüğünüz burası. Hemen hemen herkesi ben tanıyordum. Yaşım 46. Görüyorsunuz değil mi? Sessizliği bir traktör sesi bozuyor. Ne kavga var ne gürültü. Mevlid-i Şerifiniz hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Ben Adem Eren. Burası Posof Alköyü. Hoşça kalın.